Kendi komutanına, generale silah sıkan asker. Bunlar Fethullahçı terör örgütünün askerleri. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerleri değil bunlar. Bakın burası Moda Deniz Kulübü. Bilindiği gibi hep bir düğünden bahsediliyor. Bu darbe planı 15 Temmuz'da bir düğün vardı. Mehmet Şanver'in, Orgeneral Mehmet Şanver'in kızının düğünü vardı Moda Deniz Kulübü'nde. Hava Kuvvetleri Komutanı da oradaydı ve 10 tane general vardı o düğünde. Bu darbeci Fethullahçı terör örgütünün askerleri buraya Hava Kuvvetleri Komutanı'nı ve diğer komutanları, tabi burada isimleri var ama rencide etmemek için de isimlerini saymıyorum. Çünkü birazdan bakın şu hiç hoş olmayan görüntüler var. Bakın bir generale neler yapıyor bakın. Fethullahçı terör örgütünün askeri bunlar tabii.
Arkadan bağlamışlar değil mi?
Evet, arkadan. Olay şu, şimdi buradaki generaller, şu yerde yatanların hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aslında saygın generalleri. Bu komutanlarımız buraya düğüne gelmişler. Düğün sırasında da hepimize olduğu gibi telefonlar çalmaya başlıyor. Bir kalkışmadan bahsediliyor. Telefonlar gelmeye başlayınca şuradaki bakın sizin tarafınızdaki kapı var orada.
Şöyle geçeyim.
Bu kapıda bir toplantıya başlıyorlar. Toplantıya başlıyorlar. Ne oluyor, ne bitiyor? Oraya bir kriz masası gibi kullanıyorlar o odayı. Bu odada toplantı yaparken bakın MAK timleri Sayın Cumhurbaşkanı Marmaris'te operasyon yapan muhabere arama kurtarma timleri var ya. Bunlar yani bu savaş timleri yani. Bunlar geliyorlar. Bakın şunun kıyafetlere bakın. Nasıl teçhizatlı, dürbünlü, mürbünlü, şu bakar mısınız? Şu askerlere bakın. Sanki bunlar Yunan askerine saldırmaya gelmişler buraya. Bu odaya giriyorlar. Bu odada 10 tane generalimiz var bizim. Bu generalleri tek tek bakın götürüyor. Birazdan kelepçe yapıp, ters kelepçe yapıp gelip buraya yatırıyor. Burada yaklaşık yarım saat bu şekilde alıkoyuyorlar generallerimizi. Sonra da buradan helikopterlere bindiriyorlar. O ünlü kalkışmanın merkezi olan Akıncılar Üssü'ne götürüyorlar. Akıncılar Üssü'nde de bir süre kaldıktan sonra sabaha karşı serbest bırakılıyor. Tabii bunların arasında yüzünü seçememekle birlikte Hava Kuvvetleri Komutanımız Abidin Ünal var. Birçok 10 tane general, çok ayrıntılarına isimlere vermeyelim rencide etmemek açısından ama gerçekten korkunç görüntüler. Bakın bakın kelepçelemeyi kabul etmeyen, yani dışarı çıkmayı kabul etmeyen nasıl silah sıkıyor bir bakar mısın?
Evet. Peki Nazif Karaman, kaç tane cuntacı asker var burada? Helikopterin 3 kez asker getirdiğini biliyoruz o akşam oraya.
Evet. Ya bir üç kez getirdiğine göre 10'ar kişiden, çünkü genelde 10'ar kişi helikopter alıyor. Yaklaşık 30 kişilik burada bir ekip var. Buraya geliyorlar. Önce sahilde, daha önce bunu haber zaten çok gündeme getirdi. Sahilde helikopteri boşaltıyorlar. Sonra yukarı düğüne çıkıyorlar. Düğünde de bu manzaralar yaşanıyor.